Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Abdestimiz yok Ali.
Olsun olsun. Benim manyete.
Meal oldu, sıkıntı olmuyor.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Andolsun biz Musa'ya kitabı verdik. Ondan sonra ardı arda peygamber gönderdik. Meryem oğlu İsa'yı da mucizeler verdik ve onu Ruhul Kudüs Cebrail ile destekledik. Ne var ki gönlünüzün arzulamadığı şeyleri söyleyen bir elçi geldikçe ona karşı büyüklük tasladınız. Size gelen peygamberlerden bir kısmını yalanladınız, bir kısmını öldürdünüz. Yahudiler peygamberlerle alay ederek kalplerimiz perdelidir dediler. Hayır, küfür ve isyanları sebebiyle Allah onlara lanet etmiştir. O yüzden çok az inanırlar. Daha önce kafirlere karşı zafer isterlerken kendilerine Allah'ın katından ellerindeki Tevrat'ı doğrayan bir kitap gelip de Tevrat'ta bilip öğrendikleri gerçekler karşılarına dikilince onu inkar ettiler. İşte Allah'ın laneti böyle inkarcılarıdır. Allah'ın kullarından dilediğine peygamberlik ihsan etmesinin kıskanç, kıskandıkları için Allah'ın indirdiği Kur'an'ı inkar ederek kendilerini harca, kendilerini harcamalarını ne kötü bir şeydir. Böylece onlar gazap üstüne gazap uğradılar. Ayrıca kafirler için alçaltıcı bir azap vardır. Kendilerine Allah'ın indirdiğine iman edin denilince biz sadece bize indirene Tevrat'a inanırız derler ve ondan başkasını inkar ederler. Halbuki o Kuran kendi ellerinde bulunan Tevrat'a doğrulayıcı olarak gelmiş hak kitaptır. Ey Muhammed! Onlar şayet siz gerçekten inanıyor idiyseniz daha önce Allah'ın peygamberine neden öldürüyordunuz deyiver. Andolsun ki Musa'ya Andolsun ki Musa size apaçık mucizeler gel getirmişti. Sonra onun ardından zalimler olarak buzağı tanrı edindiniz. Hatırlayın ki Tur Dağı'nın altında sizden söz almış. Size verdiklerimizi kuvvetlice tutunun, söylenenleri anlayın demiştik. Onlar işittik ve isyan ettik dediler. İnkarları sebebiyle kalplerine buzağı sevgisi dolduruldu. De ki eğer inanıyorsanız, Farklı şu Kur'an'ı bitirin ondan sonra yak.
Tamam arkadaş.
<laughs> De ki eğer inanıyorsanız imanınızı size ne kötü şeyler emrediyor. Ey Muhammed, onlara şayet iddia ettiğiniz gibi ahiret yurdu Allah katında e, diğer insanlara değil de yalnızca size aitse ve bu iddianızda doğruysanız haydi ölümü temenni edin bakalım de. Onlar kendi elleriyle önceden yaptıkları işler, günahlar ve isyanlar sebebiyle hiçbir zaman ölümü temenni edemeyeceklerdir. Allah zalimleri iyi bilir. Yemin olsun ki sen onları yaşamaya karşı insanların en düşkünü olarak bulursun. Put, Putperestlerden bir biri arzular ki bin sene yaşasın. Oysa yaşatılması için hiç kimseye azaptan uzaklaştırmaz. Allah onların yapmakta olduklarını eksiksiz görür. De ki Cebrail kim düşman ise şunu iyi bilsin ki Allah'ın izniyle Kur'an'ı senin kalbine bir hidayet rehberi önce gelen kitapları doğrulayıcı ve müminleri içinde bir müjdeleyici olarak indirivermiştir. Kim Allah'a, meleklerine, peygamberlerine, Cebrail'e, Mikail'e düşman olursa bilsin ki Allah da inkarcı kafirlerin düşmanıdır. Andolsun ki sana apaçık ayetleri indirdik. Ey Muhammed, onları ancak fasıklar inkar eder. Ne zaman onlar bir anlaşma yaptılarsa yine kendilerinden bir grup onu bozmadı mı? Zaten onların çoğu iman etmez. Allah tarafından kendilerine yanlarında bulunan tasdik edici bir elçi gelince ehli kitaptan bir grup sanki Allah'ın kitabını bilmiyormuş gibi onu arkalarına atıp terk ettiler. Süleyman'ın hükümranlığı hakkında onlar şeytanların uydurup söylediklerine tabi oldular. Halbuki Süleyman büyü yapıp inkar kafir olmadı. Lakin şeytanlar kafir oldular. Çünkü insanları sihri ve Babil'deki Harut ile Merut isimli iki meleğe indirilene öğretiyorlardı. Halbuki o iki melek herkese biz ancak imtihan için gönderildik. Sakın yanlış inanıp da kafir olmayasınız demeden hiç kimseye sihir ilmini öğretmezlerdi. Onlar iki melekten karı ve koca arasını açacak şeyler öğreniyorlardı. Oysa büyücüler Allah'ın izni olmadan hiç kimseye zarar veremezler. Onlar kendilerine fayda vereni değil de zararı vereni öğrenirler. Sihri satın alanların, ona inanıp para verenlerin ahirette nasibi olmadığını çok iyi bilmektedirler. Karşılığında kendilerine sattıkları şey ne kötüdür. Keşke bunu anlasalardı. Eğer iman edip kendilerine kötülükten korusalardı, şüphesiz Allah tarafından verilecek sevap daha hayırlı olacak. Keşke bunu anlasalardı. Ey iman edenler! Riyana demeyin, unzurna deyin. Söylenenleri dinleyin. Kafirler için elem verici bir azap vardır. Bakara suresi ayet seksen yedi ve yüz dört. Bu okuduğum benim Kur'an-ı Kerim Türkçesiydi. Türkçe Kur'an, Türkçe.
Evet.
Yani bunu sen de bir tane Kur'an meali alıp sen de böyle Allah'ın dediklerini okuyup, anlayıp, yaşayıp uygulamaya geliriz.
Ne diyor Bayram diyor burada?
He, he.
Para verip de büyü, sihir, muska yaptırman diyor.
He. Bunu yapan, yaptıran da kafirdir.
Günahkarsın diyor. Bir.
He.
Bu bir. Tevrat'la İncil.
Şükür elhamdülillah. Şükür.